İnşallah. İhlası kazanma yolları. Ey hizmeti Kur'aniye'de arkadaşlarım, İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıtayı mevttir. Ölümü düşünmek, ölümü rabıta yapmaktır. Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tuğlu emel olduğu gibi, insanın uzun emel, uzun arzu istekler sahibi olması olduğu gibi, riyada nefret veren ve ihlası kazandıran rabıtayı mevttir. Yani ölümünü düşünüp, dünyanın fani olduğunu mülahaza edip, nefsin desiselerinden kurtulmaktır. Evet, ehli tarikat, ehli hakikat, Kur'an-ı Hakim'in inneke meyyitun ve innehum meyyitun kullu nefsin zâigatül mevt. Hiç şüphe yok ki sen öleceksin, onlar da ölecekler ve her canlı ölümü tatmaktadır. Yani her an, her saniye, her salise, her canlı adım adım, milim milim ölüme doğru gitmekte, kabre doğru gitme, ölümü tatmaktadır. Ayetleri, bu ayetlerden aldığı derste rabıta-i mevti seyr-i sülüklerinde esas tutmuşlar. Çok tehlikeli olan bu tuğ-i emelin menşei olan tevehhüm-ü ebediyeti. Arkadaşlar, insanda en zor ikna edilen duygu vehim duygusudur. Tevehhüm-ü ebediyet insanın kendisini ölümsüz bilmesi, ölümü hiç hatırına getirmemesi, tevehhüm-ü ebediyeti o rabıta ile izale etmişler. Burada dikkatimizi çeken cümle tuğ-i emel tehlikeli. Yani tuğ-i emelle ilgili şu an sayfa numarasını hatırlayamayacağım ama Kulüb-ü Dariya'da Maruf-u Kerhi Hazretlerinin bir münacatı var. Oradan bakılabilir. Allahümme inni e'uzu bike min tulil emel fe inne tulel emel yemne'u hayrel amel. Allah'ım tuğlu emelden sana sığınırım. Şeytandan sığınır gibi. Çünkü tuğlu emel insandaki bütün hayır yapma yollarını hayra engel olur diyor. Dolayısıyla işte bu tuğlu emelin menşe olan tevehhüm ebediyeti rabıta mevt yaparak, ölümü düşünerek ben bir gün öleceğim, kabre gireceğim diye diye bunu ortadan kaldırmışlar. Ama bu ehli hakikat ve ehli tarikat bunlar farazi, hayali bir surette kendilerini ölmüş tasavvur ediyorlar, tahayyül ediyorlar ve yıkanıyor, kabre konuyor farz edip düşüne düşüne nefsi emmare o tahayyül ve tasavvurdan müteessir olup etkilenip uzun emellerinden bir derece vazgeçiyor. Tuğl emelden vazgeçer. Fakat Bu rabıtanın fevaidi, faydaları pek çoktur. Hadiste eksiru zikre hadimil lezzet ev kema kal. Yani lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz diye bu rabıtayı bize ders veriyor. Fakat üstadın ortaya koyduğu metot mesleğimiz tarikat olmadı, belki hakikat olduğu için bu rabıtayı ehli tarikat gibi farazi ve hayali suretinde yapmaya mecbur değiliz. Hem mesleki hakikata, hakikat mesleğine uygun gelmiyor. Belki akibeti düşünmek suretinde müstakbeli zamanı hazıra getirmek değil, belki hakikat noktasında hazır zamandan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır. Evet, hiç hayale, faraza, burada faraza varsayım demek. Yani varsayıma lüzum kalmadan bu kısa ömür ağacının başındaki tek meyvesi olan kendi cenazesine bakabilir. Onunla yalnız kendi şahsının mevtini, ölümünü gördüğü gibi bir parça öbür tarafa gitse asrının ölümünü de görür. Daha bir parça öbür tarafa gitse dünyanın ölümünü de müşahede eder. İhlası etemme, tam ihlasa yol açar. Şimdi burada, ben öleceğim. Çünkü benim akranlarım öldü. Ben de öleceğim. Benim önümdeki annem, babam, dedem, ninem onlar da öldü. Benim yaşıtlarım öldü. Mezar ziyaretine gittiğim zaman mezarda bakıyorum ki benden yaşça küçük olanlar ve bu asırda yaşayan yüzlerce, binlerce insan ölmüş. Ve 100 sene sonra bu şehirde hiç kimse kalmayacak. Demek ki ben öleceğim. Benimle beraber yaşayanlar, çağdaşlarım bunlar da ölecek. Bu asrın insanları da ölecek. Ondan sonra bu dünya da bir canlı, o da insan gibi, bu da ölecek. Bunları düşüne düşüne demek ki biz ölümlü varlıklarız deyip tam ihlası elde edebiliriz.